29. sorunun çözümünü beraber yapalım. A sin 54, B cos 239, C tan 234. A, B, C'yi doğru sıralayınız diyor. Böyle sorularda önce işarete bakabilirsiniz. Mesela bölgesel olarak baktığımızda hatırlatalım. Birinci bölgede sinüs artı. 239 nedir? Şöyle yazalım. 0, 90, 180, 270. Dolayısıyla arkadaşlar 239 üçüncü bölgede. Kosinüs bu bölgede. Kosinüs hangi eksende? X ekseni. Eksi olan bir açı olacak o zaman. Tanjant 234. O da üçüncü bölgede 234. Tanjant bu bölgede artı. Şimdi baktığımız zaman o zaman en küçüğün B olduğunu görüyoruz zaten. Çünkü negatif. Yani B, C ve E şıkları gitti. En küçük B olmalı. Acaba A mı büyük, C mi büyük? Şimdi bu C açısını birinci bölgeye indirgeyelim. Mesela tanjant 234'ü şöyle yazabilir miyim? 180 artı 54. Üçüncü bölgede bir açıyı birinci bölgeye indirgeyeceğim şimdi. Neydi? Bölgesi üçüncü bölge. Tanjant artı isim değişiyor muydu 180'de? Hayır. Yine tanjant 54. O zaman tanjant 54 mü? Sinüs 54 mü? Arkadaşlar birim çember çizeyim sizin için. Bu birim çemberde bir 45 derecelik açı alayım. 45 derece. 54 şurada bir yerde değil mi? Tanjant eksenini hatırlayın. X eşittir 1 doğrusu. Sinüs neydi? Y ekseni. Bu açının 54 derecenin sinüsü şu kadar. Hatta farklı renkle göstereyim onu. Şurası arkadaşlar bu açının sinüsü olur. Sinüs 54. Ama tanjantı şu tanjant eksenini yani x eşittir 1 doğrusunu kestiği yerden x eksenine kadar olan uzaklık. Yani bayağı yukarıdan bir uzaklık değil mi? Tanjant 54 çok daha büyük bir değer. Öyleyse arkadaşlar C en büyük, sonra ortancıları A, en küçükleri B olur. Ne yapıyormuşuz? Açıyı birinci bölgeye indirgemeye çalışıyoruz. İşaretlerden de eleme yapabiliyorsak ilk başta yapabiliriz.